Herkese iyi akşamlar. Bugün sizlere Twitter adresimde e, sizlerle paylaştığım Tobo hazırlık taramasına nasıl bakacağımızı e, ve <clears throat> nelere dikkat edeceğimizi anlatacağım. Başlangıç olarak birinci hissemiz A G Ol'dan bir bakalım. Hani çok uzun tutmamaya çalışacağım bu videoyu. İlk video olmasına nazaran sıkmadan. Şimdilik bunları kapatalım. Gördüğünüz gibi e, A G Hol günlük periyotta bir Tobo hazırlık teması var, oluşumu var. Sol omuz oluşmuş, baş oluşmuş. Şimdi ise sağ omuz oluşumu e, ihtimali var. Peki bunu nasıl dikkat edeceğiz? Nasıl inceleyeceğiz veyahut da nasıl takip edeceğiz? Bunun e, bildiğiniz üzere hacim, takas ve diğer indikatörlerden yararlanarak e, analiz edebiliyoruz, takip ediyoruz. Ben size bugün R S I ile nasıl takip ettiğimi göstereyim kısaca. R S I on dört günlük periyot, bir de yedi günlük periyot olarak ekliyorum. Ee, şimdi şöyle yapalım ilk önce. Biraz büyütelim. Şimdi bariz bir şekilde dediğim gibi sol omuz, baş ve sağ omuz oluşumu var. Biz neden peki e, direkt tobo oluşturmuş, kırmış hisselere bakmıyoruz veyahut da bakmıyorum. Şimdi e, şöyle bir tepelere çizecek olursak. Şimdi eğer hisse buradan tek sağ omuz oluşturursa bize yaklaşık, buradan bir bakalım hemen. Bize yaklaşık yüzde on üçlük bir kar marjı sağlayacak. Tabii bu dipten aldığım için yüzde on üç gösteriyor. Biz hiçbir zaman dibi yakalayamayacağımız için veyahut da çok şanslı değilsek tabii bu bir iki kez denk gelir arada. Biz bunu yaklaşık yüzde on diyebiliriz. Yani on iki T L'lik bir marj ve yüzde onluk bir kar, kazanç ihtimali mevcut. Eğer biz burada sağ omuzu oluşumunda yakalarsak yüzde on e, tobo oluşumu başladığı zaman zaten yüzde onluk bir kar elde etmiş olacağız. Şayet tobo kırılırsa herkesin bildiği üzere ilk önce omuz yüksekliği, devamında ise şöyle yapalım. Devamında ise baş yüksekliği kadar hedeflerimiz olacak.
Tabii bunu e, kırar, buradan retest eder veyahut da e, direkt hızlı bir şekilde gidebilir. Onu bilemem. Onu kırdıktan sonraki duruma bakarız ayrıca, yani ayrıca bakılması gerekiyor. Peki biz bu sağ oluş, sağ omuz oluşumunun ihtimalini e, nasıl gözetebiliriz? Ve artık tamam, sağ omuz oluşma yolunda olasılık yüzde yetmiş, yüzde seksen diyebileceğimiz noktalar neresi? Ben e, bunda ilk önce R S I'yi genel olarak e, Tobo oluşumunda olmasa bile genel olarak tüm hisse senetlerinde tüm analizlerimi kullanmaya çalışıyorum. İlk olarak R S I'de kırılım olmasını isterim her zaman. Eğer şöyle şurada bir düşen trend varsa bu düşen trendle birlikte kırılım olması isterim. Daha önce oluşursa e, benim için daha iyi, yani daha çok severim. Atıyorum düşen trendten önce fiyatın düşen trend kırılımına yaklaşıp ama R S I daha öncesinde kırdıysa bunları değerlendirmeye çalışıyorum. Ayrıca diğer bir baktığım konu ise R S I yedi günlükte R S I otuz seviyesine yaklaşmış veyahut da mümkünse otuz seviyesine altına gelmiş ve otuz seviyesini yukarı kırıyor olmakta olanlar genellikle sağ omuz oluşumunu, e, olum, sağ omuz oluşma ihtimalini arttırıyor. Ayrıca e, standart destek direnç olarak bakacak olursak da şöyle bir e, yaklaşık bir yapar. Bunu da şuradan çizer, çekersek daha iyi olabilir. Şu seviyeler. Daha doğrusu şöyle yapalım direkt. Yani kaba taslak şu an amacım destek direnç çizmek değil. Böyle bir seviye belirleyebiliriz. Yani seksen beş alt, seksen beş seksen altında gelmediği sürece, kapanış yapmadığı sürece her zaman şu olasılıkları izlemeye devam ediyor olacağım. Yani ya doksan yedi kırk bire kırması lazım benim için. Tabii bu seviyede kar marjı azalıyor. Yani <clears throat> ama sağ omuz oluşumu olasılığı artıyor. Yani daha garantici bir yaklaşım sergilemiş oluyoruz. Veyahut da R S I otuz, R S I yedi otuzun altına gelecek ve seksen beş seksene yaklaşacak fiyatta. O zaman da e, artık buradan dönmeli tarzında bir e, risk alıp girmeyi tercih ediyorum. Tabi ayrıca hani hepinizin bildiği üzere, bir dakika kayıtlarımıza bir bakalım. Hepinizin bildiği üzere ben e, A R O ve R D X'te veyahut da farklı yaptığım göstergeler kullanıyorum. Yani e, Buradaki amacımız daha önce dediğim gibi oluşumu yakalayıp sağ, sağ omuz oluşumunu yakalayıp devamında kırılımla birlikte e, daha güçlü işlemler veyahut da kar al noktaları yapabiliriz. Millet atıyorum mesela millet yüz ikiyi beklerken bu seviyelerde doksan sekiz üstünde yüz ikiyi beklerken biz zaten doksan sekiz doksan yüz seviyesine geldiği zaman yüzde üçlük yüzde dörtlük karlar elde etmiş olacağız. yüzde iki ve üzerinde e, insanlar yeni işleme giriyorken biz bu kadar yeterli bana deyip farklı oluşumlara geçip e, karı cebe koyabiliriz. Veyahut da e, düşen trend oluştu tarzında bir yaklaşım sergileyip mesela şuradan da çizersek e, seksen beş kısmına gelirse daha da diplerden alım yapıp hemen stopu da seksen beş altına koyarsak, tabii ben bunu arayla bakıyorum dediğim gibi yaklaşık yani şu seviyelere de stop koyabiliriz, seksen ikilere koyup dipten bir alımla e, trendi yakalayabiliriz. Tabii stopsuz işlem yapmak e, bu bizim piyasada özellikle bayağı riskli. Ben bu riski hiçbir zaman almıyorum. Şöyle bir e, döngü haline getirelim. Şimdi bir hisse daha inceleyelim. Orge. Orge'de de e, biraz omuzlar çarpık olsa da bir tobo oluşumu mevcut. Sol omuz oluşmuş, baş oluşmuş ve sağ omuz oluşumu ihtimali söz konusu. Burada da hafif bir gap oluşmuş. Bu gapı zamanında almış, tekrardan kırmış. Aslında şurada çok ufak bir sağ omuz oluşumu gerçekleştirirken grafik bozulmuş. Tabii bu endeksle birlikte oluyor. Bahsettiğim R S I stratejisinde mesela şöyle bir düşen trendleri hiçbir zaman sevmemişimdir. Yani şöyle bir çizerler genellikle. Yani şurada bir düşen kırılım mevcut tarzında veyahut da şöyle yaparlar. Yani bu tarz belirsiz düşen kırılımları yani fiyatta bile sevmiyorum ben. O yüzden burada dikkat edeceğim şeylerden birisi R S I yedinin otuz altına gelip R S I otuzu tekrardan yukarı kırması. Tam o da şu barda R S I otuz bu barda R S I yedi bu barda R S I otuzun altında ve bu barda yukarı kırıyor. Çok cansız bir e, mum olmuş ama bir dönüş form, dönüş mumu. Tabii bu e, sizin artık yeteneğinize veyahut da bilginize kalmış diyeyim. Mum formasyonlarıyla birlikte desteklersiniz. Çok e, güzel sonuçlar elde edebileceğinizi düşünüyorum. Tabii klasik destek direnç noktalarıyla da bunu sağlayabilirsiniz, bakabilirsiniz. Şöyle bir kabataslak hemen.
çizersek ne diyelim, yirmi iki doksan beş üstüne atarsa sağ omuz oluşumu ihtimali artar ve bizim yaklaşık bu seviyeler dersek de ona Tobo formasyonu oluşturma e, aşamasını tamamlayacağı bölge yirmi altı on dört olacak. Tabii bu o zaman geldiği zaman kırılımlara tekrardan detaylı bakılır. yirmi altı on dörde kadar ihtimal olabilir diyebiliriz bu oluşum için. yirmi iki doksan beş üstüne yirmi altı on dörde kadar tobo oluştu.